Sevgili öğrencilerim, Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Mehmet Hoca'nız sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın konu özetli çözümlerine devam ediyoruz. Şu an sizde üç yüz on dördüncü sayfadayız. Yani mantığın son konu anlatım kısmındayız aslında. Ve siz de bundan sonra mantığın hani kazanım testleri var, Ö S Y M testleri var, onlarla ilerleyeceğiz. Şimdi gel hemen hazırsan önce küçük bir konu tekrarı yapalım seninle. Sonra sayfamızı çözüp bitirelim. Hemen kenarda tanımlar var. Zaten ben de benzer şeyler yazdıracaktım. Onlar üzerinden gidelim. Önerme nedir arkadaşlar? İçinde değişken bulunan ve değişkenlerden aldığı değerlere göre doğru ya da yanlış olan önermelere biz açık önerme diyeceğiz. Yani bize doğruluk ya da yanlışlığı bir çerçevede belirtecek. İşte bunlar bizim için önermedir. Niceleyicilerden bazıları her, e, şu her anlamda, yani bütün sayıların sağlayacağı anlamda arkadaşlar. Bu da bazı anlamındadır. Önüne geldiği elemanın çokluğunu ifade eder. Yani her yazarsa bütün elemanları sağlayacağı anlamında, bazı yazarsa bazı elemanları sağlayacağı anlamındadır dedik. Her ifadesinde P X önermesinin doğru olması için tüm x değerlerinin doğru olması lazım. Bazı ifadelerinde Q X, P X'in doğru olabilmesi için içinde en az bir tane x doğru olması yeterlidir. Semboller ve değillerine bakalım. Bunların hepsini mutlaka yaz bir kenara. Her'in değil arkadaşlar tersi bazıdır. Bazısının değili herdir. Eşitin değili eşit değildir. Zaten bunları diğer kontrollerde yazmıştık. Eşit değilin tersi eşittir. Büyüğün tersi küçük eşittir. Küçüğün tersi büyük eşittir. Büyük eşitlerin tersi küçüktür. Küçük eşitlerin tersi de büyük kayda geçer. Bizim e, bir önermeyi nasıl yazacağız biz? Bu şeydir. Her, e, bazı doğal sayılar ya da bazı doğal sayı elemanlarında x artı beş küçüktür on bir. Yani bir sayının beş fazlası on birden küçüktür. E, yazacağız. Yani bir yazılım böyle yazılır. Bunun değil ise şöyledir aslında. Sadece yukarıda verilen kavramları değiştirirsin. Neyi? Bir T'yi değiştireceğim. Bir de küçük eşittir değiştireceksin. Eşittir yerine arkadaşlar büyük gelecek. Evet. Şurada büyük eşittir yerine küçük gelecek. Sonra arkadaşlar bazı yerine de her gelerek bunun değili bu şekilde düzenlenmiş olacak. Bunu, burada sadece bunu bilmemiz yeterli. Başka bir şey gerek yok. Hemen gel örneklerimize bakalım. İlk soruyla başlayalım. Açık önermesinin doğruluk kümesini bulunuz demiş. Doğruluk kümesi nedir? Bunları sağlayan değerler. Yani doğrunun bir olduğu değerler. Diğer tarafa at. beş x küçük eşittir on gelsin. Her iki tarafı beşe bölüyor arkadaşlar. X küçüktür beş gelsin. beşten küçük eşit olan bölgeleri istiyor benden. Yani beş istiyor, dört istiyor, üç istiyor, iki istiyor ve sıfır istiyor. Toplamda arkadaşlar altı tane elemana sahiptir. Neden sıfıra kadar gittik? Çünkü doğal sayı dediğinden dolayı bu şekilde yazmış olduk.
Gençler çok özür diliyorum. Şurada hata yaptık. beşe bölünce iki gelecek. Yani geçerken dikkat et. Gelecekse şunlar yok bu arada. Sadece bunlar var. üç tane olacak. Tamam mı? Doğal sayı olduğu için de üç tane gelecektir. Çok özür diliyorum. Geldim ikinci sorumuza. Açık önermesi x eşittir dört için doğruluk değeri bir olduğuna göre. Aslında bu şudur. Yani dört x eşittir dört denklemi sağlar. Ne sağlar diyorsun. O zaman gel düşünelim. Yine dört yazdığımızda denklem sağlanacaksa on iki artı m eşit on bir yapar. on ikiyi diğer tarafa gönderdiğimizde m eşittir on bir eksi on iki. Yani ben buradan m'in eksi bir olduğunu söyleyebilirim. Olay bu kadardı. Geçelim üçüncü sorumuza. Her doğal sayının üç katının dört eksi yirmi birden küçüktür önermesinin sembolik mantık olarak yazın. Her dediğimiz şeyi biz şöyle göstereceğiz arkadaşlar. Ters eleman. Her elemandır. Her doğal sayı bir x belirli burada. Her x elemandır doğal sayı için. Sayının üç katının dört eksi yirmi birden küçük. Senin belirlediğin mantık şeyi bu. Mantık dizilim böyle olacak. Her x elemandır doğal sayı. üç katının dört eksiği yirmi birden küçük olan sayıları sıralamış olduğu. Dördüncü soruyla devam edelim. Önermesinin olumsuzluğunu yazınız. Olumsuz derken değil anlamında muhtemelen. Nasıl yazacağız gel bunun olumsuzluğunu arkadaşlar? Şöyle yazalım. Bazılarını biz her olarak göstereceğiz. Her x eleman tam sayılar virgül x artı bir eşit değildir dokuz. Sadece neyi değiştirdik? Bazılarını biz her yaptık. Eşiti de arkadaşlar eşit değile çevirmiş olduk. Bu kadardı. Geldik beşinci sorumuza. Burada de, e, bileşik önermesinin değilini yazınız. Değilini yaz, yazarken şöyle diyeceksin. Atıyorum burası P önermesi olsun. Burası Q önermesi olsun. P ve Q önermesinin ben değilini yazarım. Değil veya Q'nun değil olarak gelecektir. Yani biz burada sıra sıra değillerini alıp araya ne katacağız arkadaşlar? Veya bağlacı katacağız. V bağlacını bırakırsan yanlış olur. O halde öncelikle gel bunun değilini alalım. Bunun değilini alırken bazısı neye dönüşecek? Her. Her x eleman reel sayı için x'in karesi büyük eşit dokuz gelecek. Bunu böyle yazdık. Veya buna geldik arkadaşlar. Bazı x eleman reel sayı için x'in karesi eksi üç gelecek. Büyük eşittir yerine küçük yazıp da kapatmış olduk. İşte bizden istediği değili bu çıkmış oldu. Bunu da bu şekilde belirtmiş olduk. Gelin beşinci sorumuza. Bileşik önermesinin karşı tersi nedir? Nasıl bulacaksın karşı tersini? P ise Q arkadaşlar bunun karşı tersi şöyle sıra sıra yazalım. Q'nun değili ise P'nin değili olarak bulunur. Yani hem değillerini alacaksın hem yer değiştireceksin. Bunu yapacağız. Önce biz yer değiştirirsek, yani bunu buraya alırsak, hatta şöyle yapalım. Karşı evet, direkt böyle yapalım. Ee, bunun değilini alıp sol tarafa geçirirsek bu bazı olur.
Ben çeviriyorum bu arada. Bunu yazıyorum. Bazı x eleman doğal sayı x karesi büyüktür sıfır gelecektir. İse şimdi gel şunun tersini yazıyor. Her eleman reel sayı için x olarak yazılır. Olayımız bu. Aynısını bulduysan sorun yok. Şimdi senle burayı bitirdik arkadaşlar. Ee, nereye geçeceğiz? Kazanım testlerimiz var. Kazanım testini çözeceğiz. Sonra arkadaşlar Ö S Y M hazırlık, Ö S Y M testleriyle bu testi bitirmiş olacağız. beş tane test çözdük seninle birlikte. Diğer testlerde görüşürüz. Kendine çok iyi bak. İyi çalışmalar. Ama gelmeden önce mutlaka sen çözerek geliyorsun ki birlikte daha kolay ve daha pratik bir şekilde pekiştirmiş olalım. Sağlıcakla kal. Güle güle. Kendine iyi bak.